Öncelikle bütün Farkındayız üyelerine selamlar.
Merhabalar.
Size de merhaba Nihat Bey.
Merhaba.
Nihat Bey, bugün Farkındayız sayfasında paylaşacağınız anketi yapmakla neyi amaçlıyorsunuz?
Grup sayısı 12.000 insandan oluşuyor. Grup üyelerimizin eklediği insanlarla büyüyoruz. Toplu halde eklemeler olduğu için maalesef birebir gruba dahil olan arkadaşlarımız Farkındayız projesinden haberi olmuyor. Zamanla bu sayı çok fazla büyüdü. Üyelerimize birebir iletişim kurma imkanımız yok. Facebook bu imkanı bizden esirgiyor maalesef. Aylardır çeşitli çalışmalar yaptık. Bütün grup üyelerine Farkındayız projesini, hedefini, grubun amaçlarını anlatmak için maalesef çok da başarılı olamadık. <clears throat> İşte en son yaptığımız bir ekip kurduk. Bütün grup üyelerine alfabetik sıraya göre bir metin hazırladık. Mesaj yolladık özelden. Ancak orada da şöyle bir sorunla karşılaştık. <clears throat> Grup üyeleri Facebook listemizde olmadığı için <clears throat> atılan mesajlar diğer kutusuna düşüyor. Diğer kutusuna düştüğü için de görmüyorlar. Dolayısıyla da okuyamıyorlar. Dolayısıyla da yine Farkındayız projesinden bir haber olarak grubun içinde varlar ama konudan haberleri yok. Uzun zamandan beri bu konu üzerine kafa ütülüyoruz. Ne yapabiliriz'e bakıyoruz. En son böyle bir anket düzenleme kararı aldık. Bu anket sayesinde ve bu video sayesinde, bu kayıt sayesinde bütün grup üyelerimizi konudan haberdar etmek, bu grubun amacının, hedeflerinin ne olduğunu, neyi tasarladığımızı bilmelerini sağlamak ve ankette de toplam 6 veya 7 soru olacak. Şu anda tam net değil. <clears throat> Bu soruların özelliği de üyelerimizin Farkındayız projesi çatısı altında bize ne gibi bir katkısı olabileceğini soracağız bu 6 soruyla. Hangisini seçiyorlarsa, benim şöyle bir katkım olabilir diyorlarsa orada seçeneklerden birini işaretleyecekler. Biz de bu sayede grubun genelinde bütün üyelerimizin hangi konuda bize katkı sağlayacaklarını öğrenmiş olacağız. Anketimiz yaklaşık bir hafta sürecek. Anket günü bittikten sonra işte işaretlenen seçeneklere bakarak hemen bir isim listesi hazırlayacağız. Hemen ertesinde kim ne işaretlediyse yönetici arkadaşlarımız o kişilerle irtibata geçecek. O konuda bize destek vermelerini sağlayacağız.
Peki bu yapacağınız ankete katılmak şart mıdır? Yani üyelerin katılmasını sorunsuz bir şekilde bekliyor musunuz?
Valla biz herkesin katılmasını istiyoruz. Şart mıdır? Öyle mecburi şart, o tür isimlendirmelere girmek istemiyoruz.
Biz bu proje için kurulduk ve bütün üyelerin de bu projeye bir şekilde dahil olmasını istiyoruz. Bu sisteme dahil olmasını istiyoruz. Sonuç itibariyle projeden haberi olmayan çok fazla üye var. Binlerce. Haberdar oldukları zaman mutlaka içlerinden büyük bir çoğunluğu sisteme dahil olacaktır diye düşünüyoruz. En azından böyle hedefliyoruz. <clears throat> Şart mıdır? Böyle bir isimlendirme yapmak istemem ama herkesin katılmasını çok istiyoruz.
Katılmayan üyeler olursa yani bu üyeleri nasıl takip etmeyi planlıyorsunuz öncelikle?
İşte anketten sonra katılan arkadaşlar seçenekler bir alfabetik sıraya göre sıralanacak bir liste çıkaracağız. Dolayısıyla katılan arkadaşların isim listeleri belli olacak. Katılmayan arkadaşlar da dolayısıyla sisteme dahil olmamış olacak, katılmamış olacak. Oradan belirleyeceğiz.
Peki katılmayan üyeler olursa onlar hakkında ne yapmayı planlıyorsunuz?
<clears throat> Dedim ya, biz bir proje grubuyuz. İstiyoruz ki gruba üye olan herkesle beraber çalışmak ve birlikte hareket etmek. Üyeler katılmıyorsa uzun zamandan beri zaten onlara ulaşmaya çalışıyoruz. Onlara projeyi anlatmaya çalışıyoruz. Anketin altında şöyle bir uygulama yapacağız farklı olarak. Daha önce başka konularda yapmıştık ama şimdi tamamen projeyle alakalı yapacağız. Anketin altında isim etiketleyeceğiz. Alfabetik sıraya göre bütün üyelerin isimlerini etiketleyeceğiz. Hani görmedim, duymadım, bilmiyorum denmesin diye, ki çoğu da görmüyor zaten, bilmiyor. Ama isim etiketlendiği zaman sistem otomatikman kendilerine mesaj attığı için, hani etiketlendiği için yani anketten haberleri olacak. Katılıp katılmamak kendilerinin tercihi olacak. Katılıyorsa da hangi tercihi seçeceklerini de yine kendileri karar verecekleri için biz ankete katılımın çok yüksek olacağını düşünüyoruz. En azından bunu hedefliyoruz. Katılmayan arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim. Farkındayız grubu ve grubun çalışmalarında yer almak istemediklerini anlayacağız. Katılmayan arkadaşlarımız için artık yapacak bir şey yok. Yani zorla da kimseye grubun içerisinde tutamayız. Dolayısıyla da o arkadaşlarla yolumuzu ayıracağız. Buyurun.
Peki bu insanları bilgilendirmek için Farkındayız projesinin tam açılımını öğrenebilir miyiz?
Evet. Farkındayız projesi <clears throat> 3 aşamalı bir proje olup birinci aşamasında Türkiye'nin dört bir yanında ortak özelliği manifestomuzda belirtmiş olduğumuz gibi muhalif olan insanları bir araya getirmek. Sosyal çevre sahibi yapmak. İnsanlar gruba üye oluyor. Gruptaki paylaşımlar, yorumlar, beğeniler sayesinde bir kaynaşma söz konusu oluyor. Aktif üyelerin her birinin onlarca, yüzlerce, hatta binlerce sosyal çevresi, dostluklar, arkadaşlıklar kuruluyor. Sanal dostlukları, sanal tanışmaları yapacağımız, hatta yaptığımız ve bundan sonra da yapacağımız etkinlikler ve toplantılar sayesinde reele döküyoruz. Böylece bu arkadaşlık çevresi oluşmuş oluyor. Bu işin sosyal boyutu. <clears throat> İkinci aşamamız ticari bir aşama.
Binlerce insandan oluşuyoruz. Son derece donanımlı, konusunda uzman kadrolar var grubun içerisinde. Onlarla beraber projeler geliştirmek, bu projeleri şirketler kurarak hayata geçirmek. Bununla ilgili bir yıl önce işte gezen tavuk, doğal gezen tavuk çiftliği projemiz var. Bir yıl önce kurduk, şirketimizi kurduk resmi olarak. Bir kısım grup üyelerimizle beraber kurduk. <clears throat> İşte en ideal çiftliklerden biriyle anlaştık. 15 günde bir grup üyelerimiz sayfada siparişlerini veriyor. Birçok arkadaşımız şahit oluyordur. Siparişlerini veriyor ya da özelden bize siparişlerini yazıyorlar. 15 günde bir bu siparişleri alıyoruz. Evlerine teslim dağıtım yapıyoruz. Grup üyeleri doğal, sağlıklı beslenmiş oluyor. Aynı zamanda da marketten satın almak yerine yumurtalarını veyahut da tavuk bizden satın alıyorlar. Böylece projeye de katkı sağlamış oluyorlar. İkinci projemiz bununla birlikte yakın zamanda hayata geçirmek istiyoruz. Kafe Mall projesi. Kafe bar şeklinde bir yer açmak istiyoruz Kadıköy'de. <clears throat> Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Umarım bir aksaklık olmaz. Yakın zamanda hayata geçiririz. Yine projelerimizin, başka projelerimiz de var. Zamanı geldiği zaman onlardan da bahsedeceğiz. Projelerimiz zincir şeklinde işleyecek. İstanbul, daha sonra en fazla üye sahibi olduğumuz Ankara, işte ondan sonra diğer iller. Ankara bu konuda biraz daha şanslı İstanbul'a göre. <clears throat> Tavuk yumurta dağıtım olayımız Ankara'da Eylül ayında başlayacak. Bu arada Eylül ayında fındık ve bal satışımız da başlayacak. Yumurtayı kargoyla şehir dışına yollayamıyoruz ama bal ve fındık kargoyla yollanabilecek. Yumurta dağıtımı yalnızca İstanbul içi yapabiliyoruz. Eylül ayında da Ankara'da başlayacak. Yine Ankara'da kafemiz hazır. Yine grup üyemizin kendi mekanı. Daha önce bir kahvaltı etkinliği yapmıştık bakanlıklarda. Eylül ayında orayı devreye sokacağız. Ankara'daki dostlarımız artık toplanma yeri, buluşma yeri oradaki kafemiz olacak. <clears throat> Aynı zamanda o kafenin özelliği de işte tavuk, yumurta ve benzeri ürünler ne varsa dağıtımını, Ankara'daki merkez dağıtımını orası sağlayacak. Ticari işletmelerimiz bu şekilde projelerimiz var. Orta vadede gerekli sermayeyi oluşturduktan sonra bu şirketler sayesinde gerekli sermayeyi oluşturacağız. Yeni projeleri hayata geçirmek yerine grup üyelerine döneceğiz. Projeniz varsa bize getirin, inceleyelim, onaylarsak sermayesini biz karşılayalım diyeceğiz. Farkındayız şirketi de o projeye ortak olacak sermayesini vererek. Aynı zamanda grup hızla büyüdüğü için de o projelerin, o işletmelerin pazarını da zaten Farkındayız grubu oluşturacak. Böylece işletmenin, grup üyemizin açacağı işletmenin iflas etme şansı olmayacak. Çünkü <clears throat> ana kalıplarıyla bir işletmenin ayakta durması için iyi bir sermayeye sahip olması, işi bilen bir uzman kadroya sahip olması, ürettiğini satabileceği bir pazara sahip olması gerekiyor. Bunların üçü de bizde mevcut. Dolayısıyla da açacağımız işletmelerin zarar etme şansı çok düşük olacak. Yine bununla ilgili ticari boyutuyla ilgili grup içerisinde çok fazla şirket sahibi, iş yeri sahibi arkadaşlarımız var. Anlaşmalı iş yerleri kapsamında onların şirketlerini değerlendirebiliriz. Bize başvururlar. Şirketlerin tanıtımını grupta yaparız. Üyelerimize döneriz. Eğer bu sektörde bir şeye ihtiyacınız olursa dışarıdan değil, bizim anlaşmalı olduğumuz iş yerlerinden faydalanın deriz. Hem grup üyemizin işletmesi bir pazar sahibi olur grup sayesinde. Hem de grup üyesi tabii sektöre göre değişir ama ortalama %20'lik bir piyasa şartlarına göre indirim sağlar. Böylece her iki tarafta kazanmış olur. Böyle bir çalışmamız olacak. İşin ticari boyutu da budur. Üçüncü aşamamız <clears throat> yine önemli sac ayaklarından biridir. Boş kanepe uygulamamız. Nedir boş kanepe uygulamamız? Biraz yabancı olduğumuz bir konu. <clears throat> Yurt dışında uzun zamandan beri yapılan bir uygulama. Türkiye'de galiba ben denk gelmedim, varsa da bilmiyorum. Malum iş gezisi ya da tatiller yaparken en çok maliyetimizi yükselten olay konaklamadır, otel ücretleri. Farkındayız grubun üyeleri de Türkiye'nin dört bir yanına dağılmış durumda. Dolayısıyla da grup içerisinde şöyle bir çalışma yapacağız. Yapıyoruz hatta kısmen de. Grup üyesi bir ilden bir ile gittiği zaman o ilde boş kanepe uygulaması sistemine dahil olan üyemiz varsa otelde değil onun evinde kalıyor. Tabii bunun prosedürleri var, güvenlik prosedürleri var. Çok detay var. Video uzamasın diye ana başlıklarıyla bütün konuları anlatıyorum. Kısmen şu anda yapıyoruz deneme aşamasında. Şimdiye kadar da bir problem yaşamadık. Yakın zamanda bu deneme aşamasını geçtikten sonra bütün gruba ilan edeceğiz. Sisteme dahil olmak isteyen üyelerimiz bize başvuracaklar. Bununla ilgili prosedürleri yerine getiren her üyemiz boş kanepe uygulamasından faydalanmış olacak. Ana başlıkla söyleyeyim. Seyahatlerinde otel ücreti ödemeyecekler. Grup üyelerimizin evinde kalacaklar. Evet.
Peki dediğiniz gibi şirket hedefine ulaşırsa, yani bu söylediğiniz şeyleri elde edebilirseniz ciddi bir miktarda gelir elde edilecek.
Umarım.
Bu gelirin dağılımı neye göre ve kimlere yapmayı planlıyorsunuz?
Bu soruya mevcut olan şirket üzerinden cevap verin. Bundan sonra kurulacak olan bütün şirketler için de geçerlidir. <clears throat> Şirketimizin kar, gelir dağılımı şu şekildedir. %49'u hissedarlara gidiyor. Hissedar sayısı 5, 10, 50, 100 fark etmez. %49 bütün şirketler için geçerlidir. %30'u bir sonraki projenin sermayesi olarak ayrılıyor. Projelerimizin sermaye birikimi yapıyoruz ya. %10'u FRK üyelik diye bir sistemimiz var. Birazdan onun detaylarına geliriz. FRK üyeleri eşit pay edilmek üzere dağıtılıyor. %5 bir dernek kurmak istiyoruz. Yardımlaşma Derneği farkındayızın. Malum dernekler bağışlarla ayakta duruyorlar. Bizim derneğimizin geliri, bütçesini şirket ve şirketlerimizin %5'iyle ayarlasını istiyoruz. Bağışlara gerek duymaksızın şirketin otomatikman gelirin %5'i oraya aksın istiyoruz. O da bütçesini ona göre ayarlasın. %5 derneğimize gidecek. %2'lik bir kısım var. Farkındayız yöneticileri seçilerek yönetime geliyor. Üyeler seçiyor. Eylül ayında da işte yönetim seçimi var. Yönetimde olan arkadaşlar, grubun içerisinde görevli olan arkadaşlar, bir de ileriye dönük düşünerek söylüyorum. Mevcut olan şirketimiz ve şirketlerimizde çalışacak olan arkadaşlarımız arasında eşit pay edilmek üzere %2'lik bir dilim ayırdık. Geriye %4'lük bir dilim kalıyor. O da şimdilik bende, bakalım. Evet.
Şirkete
Pardon, bu bütün şirketler için geçerli olacak bu. Yani yarın kurulacak şirketler için de geçerli olacak bu dağılım.
anladım.
Buyurun.
Şirkete ortak olmak isteyen üyelerin ne yapması gerekiyor?
Ne yapması gerekiyor? Önce ortak olmak istiyorsa bize başvurması gerekiyor. Çok fazla detaya gerek yok. Minimum 1000 lira para veren karşılığında şirketimizi ortak edebiliyoruz. Detayları da başvurduğu zaman konuşuruz.
Son bir soru daha sorayım. Sizin Farkındayız üyelerinden beklentiniz tam olarak nedir? Veya nelerdir?
Çok şey bekliyoruz. Çok şey bekliyoruz. Nedir? Şaka bir yana. Farkındayız projesini hayata geçirmek için bu grubu kurduk. Buradaki amacımız neydi? İşte ilk eklediğimiz insanlara projeyi anlattık. Dedik ki siz de bu işin içinde yer alın. Onlar dahil oldular. Onlar gruba üye eklediler. Ekleyen ekledi, diğerleri ekledi. Böyle bu şekilde büyüdük. Başta strateji hatası yaptık. Hata demeyelim de biz ona tercih yaptık. Grubun birebir anlatarak ekleme yerine herkes gelsin içeride konuşulan sohbetlerle vesaire işte manifestomuzu okur, olaya dahil olur dedik ama buna imkan olmadı. Ben grup üyelerinin tamamının bir, burası kapalı grup, buranın bir kriteri var. Üyelik kriteri var. Bunun içinde yer almak istiyorsan bu üyelik kriterlerine bakmasını, evet bu bana hitap ediyor, bu grup, bu proje bana hitap ediyor diyorsa bu kriterleri yerine getirmesini istiyoruz. Biz üyelerimizle beraber çalışmak istiyoruz. Birlikte hareket edelim istiyoruz. Çalışmalarımıza dahil olsunlar istiyoruz. Çünkü biz bu grubu bunun için kurduk.
Efendim ben gruba üye olayım, kenarda durayım derlerse ki bir kısmı öyle diyor. Bu bize bir katkı sağlamıyor. Bu anket sayesinde herkes rengini en azından belli etmiş olacak. Hangi konuda yardımcı olabileceğini, hangi konuda katkı sağlayabileceğini kendisi belirleyecek. Bu sayede de biz de projemizi, stratejimizi, bundan sonraki planlarımızı buna göre yapacağız. Üyelerden ne istiyoruz? Öncelikle şu ankete herkesin katılmasını istiyoruz. Bize katkı sağlamalarını istiyoruz. Birlikte çalışmak istiyoruz. Biz olmak için bu şart. Şimdilik bu kadar.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bütün dostlarımıza selamlar olsun. Herkese mutlu günler dilerim.